Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Evet, şimdi yapacağımız şey bir tane asansöre girmek. Bu arada ben ellinci kapıyı bilmiyorum. Yani ellinci kapıyı nasıl geçeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle abi iki kişi gittiler ya. Aa hayır, girmeyeceğim. Birisinin girmesini bekleyeyim ya da şu, şu alttaki. Abi bekle bekle oğlum, ben geleyim. Tamam. Umarım bu kardeşimiz salak değildir. Eğer salak bu üç tane bakon, oha dört. dört bakon değildi, üç. Adam trolledi ya. Şaka. Şaka kanka. A, a, a. Şaka kanka. <laughs> Bekleyeceğiz şimdi yani. Oo, al. Maymuncuk almayacağım, çakmak almayacağım. Zaten bir yerden sonra çakmak işimize yarayacağı için çok ışık sarf etmemeye çalışıyorlar. Onlar benimdir. Oğlum nasıl köpekçiler gibi alıyorsunuz ya? Sakin olun. Hadi aç. Ya ben şu kapıları da ezberleyeyim ki iki. Oğlum bir önümden çekil. Üç. Bir hoş gelsin sana bir öldürsün. Dört. Tamam, öne geçtim. Beş. Hiçbir şey yokmuş, hala öndeyim. Oha gelin lan. Lan. Oğlum bunlar nerede? Tövbe bismillah. Bunlar nereye gitti ya? Ne ara geldim mesela buraya? Ben de niye geldim? Aa ben giderim zannettim glitch onları ışınlar. Hadi. Hadi oğlum. Tamam, direkt yardıracağım. İçerideki hepsini alacağım. Al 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 al. Şimdi şu kapı kaldı. Aa, anahtar burada da. <laughs> Söylemeyeceğim onları. Anlayamasınlar, son anda açıp gideceğim. Sakın anlamasınlar bu arada. Anlarlarsa kötü olur.
Şurayı da açalım. Burada da şey yok. Abi o adam oraya girmiş. Ben de buraya gireyim. Tamam, ben zaten anahtarı bulduğum için. Hadi bakalım. Açılsana lan. Hı, açıldı şimdi. Ben bu sorumluluğu alıyorum. Hadi bakalım. Şuraya öncelikle bir bakayım. Daha hızlı çünkü buradan. Bu neymişmiş ya? Diğer tarafta. Şöyle kopart şunu. Burada da değil. Vana nerede? Vana ne lan? Şalter yok. Şalterimiz yok. Şalterimiz yok. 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 Şimdi biz şu an bir... Aa orada orada. Ah. Bastım, açılmıştır ya. Aynen açıldı. dokuz on on. Burada iki kişi kalmışız. on bir on iki. Aç lan şunu. on üç. Girdim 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 girdim. Bir saniye şöyle. Bekle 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 bekle. Nereye gidiyorsun? Her şeyi aldı ya. Bundan sonra böyle bir yer çıktığında ben hepsini alacağım. Köpek gibi çaldı bildiğin. Şimdi ben ezberledim şu an on beş. Bakmayacağım. on altı mı on beş? Bu yapıyoruz. Artık görünmüyor. on beşti ben biliyorum. Hayır bu değil, bu değil, bu değil. Abi bak bu değil. Oydu. Oydu.
Neyse. Kandıramadım ya. on yedi. Oo bak yaklaşıyoruz. otuza yaklaşacağız. Ondan sonra patlayacağız. on sekiz. Şurada vana yok. Burada. Çek git. Hadi çekil. Çekil önümden. Çekil çekil. İlk ben gideceğim. on dokuz. Hop şuradan bir dönüş attı. Mükemmel bir dönüş. yirmideyiz. Oğlum bak tuşa bastım kabul etmedi. İkinci defa bastım kabul etti. Adam gitmiş ya bizim adam. yirmi bir. yirmi iki doğru gidiyorum. Nereye gidiyor ya? yirmi üç. yirmi beş. yirmi altı. Göz baga girmiş. Ay baga girmiş. Bakıyordunuz canınız gidiyor da o baga girmiş. <laughs> Oh. Ben de yapayalnız şurada şurada gitti. Tek mi kaldım harbiden? Allah. Şimdi hardcore oynayacağız. Ölürsem biter. Ölürsem video biter. Hadi bakalım. Yeterince ölme. Herhalde bir elliye falan giderim ha. Bir elliye kadar giderim. ellide ölürüm çünkü ellinin o şeyini bilmiyorum ben. İpucusunu bilmiyorum. O puzzle'ını öğrenmedim hiçbir zaman. Yani hiçbir zaman öğrenmedim yani. Bu arada ben dokuz yaşındayım. Bunu da burada söylüyorum. Ben dokuz yaşındayım. ona giriyorum şu an. Hadi bakalım. yirmi sekiz.
Bir korkuttu bak. yirmi dokuz. Bak yine aynı şey oldu. Gördünüz mü? Bastım bastım kabul etmedi. Son anda kabul etti. Orada zaten ölecektim eğer kabul etmeseydi. otuz, otuzdu gördüm. <laughs> otuz bir. Heh, otuz son anda gördüm. Son anda otuzu gördüm. Sonra da kapandı. Yani orada bakmasaydı ben orada geçemeyecektim. otuz iki. Bu arada masa olması gerekiyor. Masa yok. Tövbe bismillah. Neyse. Nerede? Bu değil. Şu. Doğru, doğru. Bu. Nereden pusuyorsun ya? Böyle çok da minik bir puslaması var. Böyle kalın pusuyordu böyle pıs diyordu. Artık pıs diyor. Ama şu an bu fake'ti herhalde. Gelmedi. otuz üç. Ay bak gittikçe Seek'e yaklaşıyoruz. otuz dört. Gözler geldi, artık korkmama gerek yok. otuz beş. Hala mı gelmedim ya? Tamam, otuz altıda artık gelmesi gerekiyor yani. O koridorun. Yani. Oha ya. Komboladı adam ya. otuz yedi. Oh tamam. Şimdi benim çoğu zaman geçemediğim yere geldik. Ben bazen burayı geçiyorum. altmış ihtimalle geçemiyorum. kırk ihtimalle, yüzde kırk ihtimalle de geçiyorum. Yani benim işim zor. Çünkü ben çok fazla Roblox oynamıyorum. Zaten bundan sonra Minecraft videoları çekmeye başlayacağım. O yüzden Roblox çok gelmeyecek. Oğlum ben yaşlanmışım ya.
Öldüm. Oh. Bak oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor bana, ne oldu bana? Tövbe bismillah. Sağa sola baktığımda o zaman böyle gidiyordum. Sağa baktığımda oradan açık olduğunu gördüm. kırk beşte gittik. Neyse artık. Videonun sonuna geleceğiz. Şöyle hemen lobiye dönüp videonun sonuna doğru videonun sonuna gidelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma böyle bu tarz içerikler için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize çok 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 seviyorum. Videomuza her zaman istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.